Merhabalar arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydın gönlü güzel takipçilerim. Evet, harika güzelliklerimi şöyle sizlere göstereyim ablaları. Bakın benim prenseslerim, bakın benim minnoşlarım güzel güzel çiçeklerini açmaya başladılar artık. Evet, güzel güzel bakımları yapıldı, geldi, kuru yapraklarını, kuru çiçeklerini üzerinden topladık. Yeni yerlerine, yeni mekanlarına aldık, yani eski mekanlarına daha doğrusu. Ee, bir yaz boyu klimanın başında salonumda beklediler bunlar. Fazla güneş ışığı görmediler. Ee, benim salonum tamamen güneş almıyor arkadaşlar. Şey, sabah güneşi çok az böyle bir köşesine geliyor ama hiç güneş yok. Ama oradan pencereden gelen ışıkla ve klimanın o serinliğiyle koskoca o yazı geçirdik elhamdülillah, sağ salim. Çok değil, bir iki öyle e, menekşelerimden kuruma oldu. Kök çürümesi oldu. E, o kadarlık da olur diyorum. Çünkü her yaz e, sizler de biliyorsunuz, daha önceki videolarımı izleyen takipçilerim biliyor. Birçok menekşemi kaybediyordum. O yapraklardan tekrardan ayağa kalkıyorduk. Bir sürü yaprak alıyordum. Sağ olsun Halil İbrahim kardeşimden de e, şey alıyordum. Menekşe alıyordum. E, set halinde. Bu arada yine e, kardeşimizle satışları yapılıyor. Oradan da ulaşabilirsiniz. Halil İbrahim Tülek Eslem Çiçekçilik derseniz Instagram hesabında da e, ulaşabilirsiniz. E, hatta Facebook'ta da çiçek sayfası, çiçek grubu var orada arkadaşlar. Birçok çiçek e, severler orada kardeşimizi takip ediyor. Bu arada reklamını da yapmış olduk Halil kardeşimizin diyelim. Ve benim harika güzelliklerimin hemen hemen birçoğu da oradan. Bakar mısınız şu güzelliğe? Bunu e, bu yaz şey geçen kış almıştım set olaraktan. Bu prenses de içindeydi. Şöyle biraz ışık vuruyor ama inşallah daha güzel çıkıyordur size. Şöyle mi göstersem? Evet, böyle bir tane kızımız açtı. Evet, buradaki menekşem birkaç yıldan beri bende. Yaprak formu da farklı. Çiçek formu da farklı. Bakın şöyle. Ama e, menekşe tohumu olur mu? Olur arkadaşlar. O kadar çok yoruldu ki artık bu koca kızım. E, birkaç yıldan beri benimle. Bu sene gayet de güzel ama yoruldu artık. Alt yapraklardan alıp üretmede kullanmam gerekiyor ve üzerindeki o bu kuruyan çiçekleri aslında ben öbürlerini gördüğünüz gibi tertemiz temizledim ama bunları maalesef ki hemen alamıyorum çünkü tohum kapsülü oluyor. Bazı e, takipçilerim diyor hani menekşe tohum olur mu diye. Hepsi olmuyor arkadaşlar ama bazı türler var oluyor. Bakın tohum kapsülü var üstünde. Çok güzel büyük büyük tohumları var. E, bunlar kurusun olgunlaşsın diye bekliyorum. Aldım tohumlarından daha önce ama bunları da alacağım. Nasip olursa inşallah ekmek nasip olursa ekeceğim arkadaşlar. Evet. Buradaki kızlarımız artık dinlendi. Gördüğünüz gibi böyle tomurcuk yapıyorlar artık. Şurada şunları göstereyim size. Bakın burada açmayanlar var. Daha yeni yeni böyle çiçeklerini biraz toparladım ama kuru çiçeklerini yine yeni böyle açmak isteyenler var. Eski türlerden, klasik türlerden. Bakın.
Picasso türlerden. Harika güzel büyümüş bu kızım. Evet. Burada yapraktan büyüyen var menekşelerim. Ve burada bakar mısınız? Alev menekşesi. Namı diğer renginden de belli zaten, alev gibi. Alev kırmızısı ve bu güzelliğim de fideydi arkadaşlar. Bu sene açtı. Bakın hemen şurada kohleryam var. Bakın. Şöyle yaklaştırayım. Kohleryam açmış. Birçok kohleryam vardı arkadaşlar. Rizonları kurumuş. Sadece küçük bir e, saksının içinde minnacık bir böyle rizon buldum. Ona diktim. Bu türdenmiş. Evet. Burada siningiyalarım var. Siningiyalarım bu sene biraz yaprakları sararmış ama yeni yeni böyle ortasından da şey çıkarıyor. Bakın inşallah çiçeklerini de göreceğim. Sizlere de paylaşacağım. Evet. Gördüğünüz gibi benim e, kalın perdem de çekili. Çünkü yaz sıcaklarında e, kalın perdeyi de yazın çekiyorum arkadaşlar. Çok aşırı sıcak gelmesin, güneş gelmesin diye. Sadece ışıktan faydalanıyorlar. Ama kış aylarında o kalın perdeyi çekiyorum. Tül arkasından bu güzellikler bol bol güneş ışığını alıyorlar. Kış güneşini çok seviyorlar. Evet, bu güzelliklerimiz açmaya başladı. Ablaları bakar mısınız? Hani bazı takipçilerim diyor, Gülay Hanım nasıl uğraşıyorsunuz bu kadar çok çiçekle diyor. Çiçek sevgisi olmasa çok zor gelir. Ee, biz de yılların tecrübesi, daha doğrusu benim çocukluğumdan gelen bitki e, sevdası da böyle beni bir tane, iki tane derken böyle içinden çıkılmaz hale getirdi. Her tarafım çiçek oldu. Evet, bunların dilinden anlamazsak bakamayız tabii ki. Tıpkı e, anneler bilir çocukları nasıl, e, hangi ortamı seviyor, hangi sıcaklığa alıştılar, nasıl giydirmemiz gerekiyor, nasıl beslememiz gerekiyor. Biz de çiçeklerimizi böyle. Çiçek severler de bilir. Biz de çiçeklerimize böyle bakıyor. Bakın şu benim prensesim. Yapraktan ürettim. Ee, annesi hemen az sonra göstereceğim. Yapraktan ürettim. Böyle kocaman oldu. Dip kısmında aslında başka bir menekşem vardı. Aldım. Tamamen saksıyı zaten bu kapladı. Bunun cinsi böyle çok büyük oluyor ve böyle de harika güzel menekşesi oluyor, kıvır kıvır. Evet, annesine gelirsek. Ee, Rusya'dan geldim ve bu prensesim böyle biraz sararmıştı, solmuştu, yapraklarını salmıştı. Ee, fazla bir şey yapmadım. Sadece orta kısmını, o kötü olan yapraklarını temizledim. Sadece su verdim arkadaşlar. Daha ben bunlara hiçbir besin vermedim, hiçbir gübre vermedim. Sadece su, su verdim ve perde arkasından güneşini aldı. Bakın toprağını bile değiştirmedim. Bakın yaprak aralarından nasıl böyle yeşerdi geliyor. Çünkü annelere geldi. Benim yokluğumu onlar hissediyorlar. Bakın.
Menekşeler çok hisli bir çiçek. O yüzden dedim onlar benim yokluğumu hissediyor diye. Orkideler de öyle. Orkidelerim de birazcık serin, ne kadar serin ortamda dursalar da e, bir tanesi kök çürümesi olmaya kalkmış. Neyse şimdilik şimdilik duruyor. E, bir tanesi yaprak sararttı. Orkideler. Onları da inşallah nasip olursa e, hem onlara besin vereceğim. Artık havalar serinliyor. Yaz sıcaklarında asla menekşeleriniz olsun, hangi çiçek olursa olsun, gübre ya da çiçek besini organik de olsa, zirai de olsa kesinlikle çiçeklerinize e, besin vermeyin, gübre vermeyin arkadaşlar. Zaten hava sıcak. Bunu ben sık sık da hatırlatmaya çalışıyorum. E, o gübre çiçeklerimizin kökünü ısıtıyor. Hava zaten sıcak. E, bir de bu sıcaklığı görünce ne oluyor? Çiçeklerimiz kuruyor. E, Gülay Hanım şu besini verdim kurudu. Bu besini verdim kurudu. Hiçbir şey kâr etmiyor diyen takipçilerime söylüyorum. Havalar serinlesin arkadaşlar. Gübreyi, besini ilkbahar ve sonbahar aylarında verin. Kışın hani benim bizim burası mesela Osmaniye'deyim ben bu arada. İlk defa izleyen takipçilerim için söylüyorum. Ee, bizim Osmaniye Akdeniz iklimi. Ee, ben kış aylarında bile verebilirim çiçek besini. Ha, onda aşırıya kaçmamak şartıyla. Kaliteli bir toprak alın. Ben Kekilla diye bir toprak aldım. Menekşelerime onu kullanıyorum. Trendyol'dan getirttirdim. Ee, klasman o şey topraklar da var arkadaşlar ama tabii onlar da çok iyi. E, kaliteli toprak alırsanız menekşeleriniz, çiçekleriniz çok güzel olur. Ben normalde orman toprağı getiriyordum e, çiçeklerime. Menekşelerime de çok yıllarca orman toprağı kullandım. Ama e, gidip getiremedim. O arada internetten Kekilla diye toprak getirttirdim. Bir e, çiçek sever YouTuber arkadaşımdan da öğrendim sağ olsun. E, evin rengi hanımefendi canım benim, buradan da selam olsun sana. E, ona sordum. E, çiçekli hangi toprağı kullanıyorsun diye. O da söyledi sağ olsun. O toprağı getirttirdim ve şimdilik memnunum. Gördüğünüz gibi çiçeklerim de memnun. Ben de memnunum. E, böyle de güzel güzel ablaları açıyor. Böyle kıvır kıvır prensesim. Hepsi çok güzel. Bakın pembiş pembe gönlüm sende. Bakın. Evet. Daha farklı, daha şeyli de var arkadaşlar. Bunlar şimdilik açanlar bunlar. Yeni yeni böyle kendilerini gösterdiler. Dinlendiler. Güzel güzel yaz boyu serin serin durdular klimanın karşısında. Karşısında demeyeyim, yan tarafında. Klimayı direkt üzerine vermemek gerekiyor tabii. Ceyran'ı asla sevmiyorlar. Yani ceyranda kalmayı asla sevmiyorlar.
Acemiliğimi de kuruttum tabii birkaç tane menekşemi. E, penceremi açtım. Dedim sıcakta biraz e, hava alsınlar diye ceyranda bıraktım. E, daha olmadı. Baktım kök çürümesi, yaprak erimesi çok oldu. Baktım bir de vantilatör çalıştırdım o odada. Tam üzerlerine vermedim ama o da hiç işe yaramadı. Ama bu sene klima e, serinliği baya baya işe yaradı. Bakın burada tohum kapsülü kurumuş. Şöyle göstereyim. Bakın bu tohum artık olgunlaşmış. Bu buradan alınacak. Çiçeğim artık dinlenecek. Bu üzerlerinde bunları fazla bekletmezsek tabii çiçeğimiz daha çabuk kendini toparlar. Ama bakın şu kapsüle nasıl kıyayım da kopartayım değil mi? Bakın şurada daha büyük bir kapsül var. Burada çiçeğimiz var. Şöyle boynu da bükmüş ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Sen buraya sıkıştın mı? Sen buraya sıkıştın mı kızım? Hı. Evet. Şöyle. Ben altlarına şuradaki saklama kaplarından koyuyorum böyle altlarına. Evet bakın. Bakın şuradaki tohum kapsülüne bakın. Burada tohum kapsülü olmuş. Burada olmamış ama burada olmuş. Burada da olur yakında. Yeni açmış çünkü. Bunların hepsinde tohum kapsülü var. Kıyıp koparatamıyorum arkadaşlar. Bakın. Bunun ortasında var. Bakın yan tarafında var. Bunlar tohum kapsülleri. İşte menekşe tohum olur mu? Gülay Hanım ilk defa duyduk diyenleri duyar gibiyim. Çünkü daha önce de takipçilerim öyle dedi. Oluyor. Bazıları oluyor arkadaşlar. Klasik türlerden de olan var. Bu ama bu özel tür menekşem. Evet. Şuradaki kızımda da oluyor bazen. Evet. Buradakinde de olabiliyor. Şu maviş kızımda. Bazıları yapıyor tohum kapsülü. Evet. E, bu arada şey, takipçim yazmış sağ olsun. Bu arada yorumlara dönemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın ama mutlaka okuyorum. E, vaktim olmuyor. Ama vaktim olursa teker teker mutlaka dönmeye çalışırım. Sizden gelen yorumlar bize biraz daha ilham veriyor. Evet. <clears throat> Böyle çiçekler ne olursun Gülay Hanım lütfen çok yakın zamanda menekşelerin de videosunu çeker misin diye yazmış. Ee, ben de dedim ki kırmayayım. Bu sabah işine başlamadan önce, evin işine başlamadan önce her zamanki gibi ilk işim hemen video çekeyim dedim. Ondan sonra bu videomu yayınlarken e, diğer işimi de bakarım. İşim kaçmıyor. Sevgili takipçiler de fazla uzak kalmak da istemiyorum sizden. Evet. Böyle işte güzelliklerim, ablaları. Bakın bu da çok özel bir tür, farklı bir tür. Ee, tamamen açsa daha daha böyle çok güzel oluyor.
Evet, bu hasta kızımız da yine iyileşmeye başladı. Buradaki tohum kapsüllerimiz oluyor. Daha ne olsun? Alev menekşemiz açmış, kohleryamız açmış. Menekşe, menekşelerim kendine geldi, açmaya başladı. Daha ne olsun arkadaşlar? Bunlar resmen terapi bizler için. En güzel terapi çiçek terapisi diyorum her zaman. Bu güzellikler de sizlere gelsin. Hayatınızda her zaman huzur, sağlık, bol bereketli, ömrünüz bol bereketli günleriniz olsun. Çok güzel günleriniz olsun inşallah diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar. Like'larımızı unutmuyoruz. Destekleriniz ve yorumlarınızı her zaman bekliyorum arkadaşlar. Videomu da paylaşabilirsiniz bu arada. Ee, arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Sizler sayesinde biraz daha büyüyelim, biraz daha gel- gelişelim, büyüyelim, güzelleşelim derken sizlere böyle güzel güzel videolar paylaşalım arkadaşlar. Evet, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. En güzel günler sizlerin olsun inşallah diyelim. Ömrünüze bereket, bedeninize sağlık, evinize huzur gelsin inşallah diyelim ve hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda tekrardan görüşelim.